Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia TV'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihlerimiz 5 Şubat 2026 Perşembe'yi gösteriyor. Ben Ferhan Köseoğlu. Değerli izleyicilerim, bugün gündemimizde neler var? Almanya'da gözler 11 Şubat'ta. Bununla ilgili açıklamalar var. Detayları birazdan size anlatacağım. Yine Türkiye'deki vatandaşların Almanya'ya ilgisi devam ediyor. Sadece bir yılda 90 bine yakın kişi Almanya'ya göç etti. Yine Alman vatandaşlığına geçişlerle ilgili de yeni sayılar açıklandı. Almanya'da geçtiğimiz günlerde trende öldürülen Türk vatandaşı, trende kontrol yaparken, bilet kontrolü yaparken öldürülen Türk vatandaşı ile ilgili yeni gelişmeler var, üzücü gelişmeler var. Son olarak Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde Türkçe dersleriyle ilgili bir seferberlik başlatıldı. Onun detaylarını da size birazdan aktarmış olacağız. Tüm başlıklara geçmeden önce bir kez daha hatırlatalım. Kanalımıza abone olmanızı rica edeceğiz. Bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olduktan sonra bizleri izlerseniz bizlere de destek vermiş olursunuz. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'ya genel göç azalırken Türk vatandaşlarının ilgisi hız kesmeden devam ediyor. 2024'te 88.690 Türk vatandaşı Almanya'ya göç etti. Türkler en çok göç veren ülkeler arasında 3. sırada yer aldı. Aynı yıl 22.515 Türk vatandaşı da yine Alman pasaportu aldı. Bu rakam bir önceki yıla göre iki katından fazla artış anlamına geliyor.
Almanya'ya yeni gelen göçmenlerin sayısında azalma olsa da Türk vatandaşlarının Almanya'ya ilgisi sürüyor. 2024 yılında toplam 88.690 Türk vatandaşının Almanya'ya göç ettiği açıklandı. Bu rakamla Türkiye, Almanya'ya en fazla göç veren ülkeler arasında 3. sırada yer aldı. Öte yandan Almanya'da Alman vatandaşlığına geçişlerde rekor artış yaşandı. Federal hükümetin 2024 göç raporuna göre Alman vatandaşlığına geçenlerin sayısı son 24 yılın en yüksek seviyesine ulaştı. 2024 yılında Alman vatandaşlığına geçenlerin sayısı bir önceki yıla göre %45,9 artarak 292.020 kişi oldu. Vatandaşlığa geçişlerde Türkler dikkat çekici bir artışla gündemde. 2024 yılında 22.515 Türk vatandaşı Alman pasaportu aldı. Bu rakam bir önceki yıla göre iki katından fazla artış anlamına geliyor. Türkler Alman vatandaşlığına geçişlerde Suriyelilerin ardından ikinci sıraya yükseldi.
Evet değerli izleyicilerim, bu rakamlar da gösteriyor ki Türk vatandaşlarının Almanya ilgisi devam ediyor. 90 bin bir yılda Almanya'ya göç eden yeni vatandaş sayısı gerçekten çok büyük bir rakam. Tabii Türkiye'den Almanya'ya gelişler devam ederken Almanya'dan kesin dönüşler de devam ediyor Türkiye'ye. Bununla ilgili bir rakam henüz açıklanmadı ancak geçtiğimiz yıllarda bununla ilgili rakamlar açıklanmıştı. Yine bununla ilgili paylaşımlar olursa sizlere de biz aktarmış olacağız. Tabii şunu da vurgulamak gerekir. Almanya'da yeni vatandaşlık yasasıyla birlikte, çifte vatandaşlığa imkan tanınmasıyla birlikte Almanya'da Türk vatandaşı olup Alman pasaportu alanların sayısında da çok önemli bir artış olmuş. Onu da buradan görüyoruz. Bu da demek oluyor ki gerçekten daha önce de biz de yayınlarda bahsetmiştik. Bu çifte vatandaşlık hakkı gerçekten Almanya'da yaşayan Türk vatandaşları için önemli bir hak ve bu hakkı da yüz binlerce kişi kullanmış diyebiliriz. Şimdi sıradaki haberle devam edeceğiz. Almanya'da bir bilet kontrolünün ölümle sonuçlanması ülke gündemini sarstı. 36 yaşındaki tren görevlisi Türk genci Serkan Çalar, biletsiz bir yolcunun saldırısı sonrası kaldırıldığı hastanede maalesef hayatını kaybetti. İki çocuk babası Çalar'ın ölümü ailesini yıkarken acı haberi alan babası da kalp krizi geçirdi. Yakınları 60 euro yüzünden bir insan öldürüldü diyerek olaya tepki gösterdi. Çalar, İslam Toplum Milli Görüş Alemi İslam Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası son yolculuğuna uğurlandı.
Almanya'da Deutsche Bahn bünyesinde tren görevlisi olarak çalışan 36 yaşındaki Serkan Çalar'ın öldürülmesi gündemi sarstı. Türk genci pazartesi akşamı bilet kontrolü sırasında 26 yaşındaki Yunan asıllı biletsiz bir yolcunun saldırısına uğradı. Saldırının ardından kaldırıldığı hastanede çarşamba sabahı hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre Serkan Çalar bileti olmayan bir yolcuyu uyardığı sırada saldırıya uğradı. Ağır darp sonucu beyin kanaması geçiren tren görevlisi yaklaşık 24 saat süren yaşam mücadelesini kaybetti. Serkan Çalar 11 ve 13 yaşlarında iki çocuk babasıydı ve çocuklarını tek başına büyütüyordu. Olay sonrası aileyi sarsan bir başka gelişme daha yaşandı. Türk gencinin babası oğluna yapılan saldırı haberini aldıktan sonra kalp krizi geçirdi. Yoğun bakımda tedavi olan babanın bypass ameliyatı olduğu öğrenildi. Ailenin akrabalarından Ergin Çalar yaşananları feci olarak nitelendirdi. 60 euro yüzünden Serkan dövülerek öldürüldü. Kimseyle kavga etmezdi. Sevilen bir insandı. Sadece bir yolcunun bileti yoktu diye ölmesi akıl alır gibi değil diye konuştu.
Serkan Çalar, İslam Toplumu Milli Görüş Alemi İslam Camii'nde kılınan cenaze namazı ile son yolculuğuna uğurlandı. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği cenaze namazına İGMG Genel Sekreteri Ali Mete de katıldı.
Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun.
Çok üzücü bir gelişme. Biz de buradan Serkan Çalar kardeşimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Geride kalanlara da sabırlar diliyoruz. İki tane küçük yavrusu geride kaldı ve babası gördüğünüz gibi kalp krizi geçirdi bu haber sonrası. Ona da acil şifalar diliyoruz. Gerçekten çok zor ancak olayda sorgulanması gereken birçok nokta var. Düşünebiliyor musunuz? Bir insanın hayatı 60 euro ile ölçülüyor. 60 euro için maalesef bugün bir baba, bir evlat, genç bir kardeşimiz ve gerçekten toplum tarafından çok sevilen, çünkü şu anda bu kardeşimizin cenaze namazının kılındığı cami. İslam Toplumu Milli Görüş Alemi İslam Camii'nin hocasıyla görüştük. Hocanın bize söylediği gerçekten toplum tarafından sevilen, çocukları da eğitimini orada görüyormuş. Din eğitimlerini, Kur'an eğitimlerini orada görüyorlarmış hafta sonları. Çocuklarını camiye götürüp getiren, o sırada toplum tarafından gerçekten hem cami cemaati hem diğer insanlar tarafından sevilen bir insan ve bu kardeşimiz 60 euroluk bir bilet yüzünden bir cani tarafından vahşice öldürüldü. Şimdi Almanya'da tartışmalar var. Tren görevlilere yönelik şiddet, yine Almanya'da son dönemde artan bu şiddet eylemleri. Maalesef bunları çok sık görmeye başladık. Bununla ilgili kontrollerin, yasaların ağırlaştırılmasını isteyenlerin sayısı da bir hayli fazla. Tabii bu şu anda Almanya'nın gündemini de sarsmış durumda. Göreceğiz bakalım bununla ilgili de hangi adımlar atılacak. Üzücü, gerçekten çok üzücü bir durum. Şimdi değerli izleyicilerim, Almanya'da kış kritik bir eşiğe girdi. Batı ve güneyde ılık hava etkili olurken doğu ve kuzeyde sert don yaşanıyor. Berlin'de hissedilen sıcaklık gece -18 dereceye kadar düştü. Meteoroloji uzmanları 11-14 Şubat arasında kutup girdabının bölünmesi halinde soğukların haftalarca sürebileceği ve ilkbaharın başına kadar bu soğukların devam edeceği uyarısında bulunuyor.
Almanya'da meteorolojiden Şubat ayıyla ilgili çok önemli uyarı geldi. Ülkede kış kritik bir eşikte.
Almanya'da bugünlerde batı ve güneyde daha ılık hava etkili olurken kuzey ve doğuda sert soğuklar sürüyor. Öyle ki Berlin'de hissedilen sıcaklık -18 dereceye kadar düştü. Bu belirsizliğin merkezinde kutup girdabının olduğu açıklandı. Avrupa Orta Vadeli Hava Tahmin Merkezi'ne göre 9 Şubat sonrası Almanya genelinde kalıcı don riski artıyor. Kuzeydoğu'da eksi derecelerin görülme olasılığı %90'ın üzerinde. 11 Şubat'tan sonra başlayacak süreç ise bu kışın en soğuk günlerine sahne olabilir. Meteoroloji uzmanları 11 ila 14 Şubat arasında kutup girdabının bölünme ihtimaline dikkat çekiyor. Böyle bir durumda Sibirya ve Kuzey Kutbu'ndan gelen çok soğuk hava dalgalarının Avrupa'yı haftalarca etkileyebileceği belirtildi. Bu soğukların ilkbaharın başına kadar uzama riski bulunuyor.
Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde Türk ailelere önemli bir çağrı yapıldı. Başkonsolosluklar okullardaki Türkçe anadil derslerine katılımın hem akademik başarıyı hem de özgüveni artırdığına dikkat çekti. Gelecek için kayıtlar Şubat ayında başladı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunan başkonsoloslukları, eyaletteki okullarda verilen Türkçe anadil derslerine katılım konusunda Türkiye kökenli ailelere çağrıda bulundu. Ailelerin e-posta adreslerine gönderilen bilgilendirme mesajında ana dilin ilk olarak aile içinde öğrenildiği ancak bunun yeterli olmadığına dikkat çekildi. Türkçenin doğru ve zengin bir şekilde konuşulup yazılabilmesi için okulda Türkçe derslerinin alınmasının büyük önem taşıdığı vurgulandı. Açıklamada Türkçe derslerine katılan ve çift dilli yetişen çocukların hem eğitim hem de iş hayatında daha başarılı oldukları, aynı zamanda özgüveni yüksek bireyler olarak kimlik sorunları yaşamadıkları ifade edildi. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki okullarda Türkçe ana dil dersi açılabilmesi için ilkokullarda en az 15, orta öğretim okullarında ise en az 18 velinin okul yönetimine yazılı başvuruda bulunması gerekiyor. Gelecek yıl verilecek Türkçe dersleri için kayıtlar Şubat ayında başladı. Başvuru formları okul idarelerinden ve eğitim ataşeliklerinin internet sitelerinden temin edilebiliyor.
Evet, gerçekten çok önemli bir konu. Daha önce de ben söylemiştim. Ana dilimiz bizim için çok önemli. Türkçenin bundan sonraki nesillere aktarılması çok önemli. Onun için bu uyarıya önem gösterelim. Konsoloslukların yaptığı bu çağrıyı dikkate alalım. Biz de buradan bu çağrıyı sizlerle paylaşmış olalım. Ancak şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bir ilkokulda Türkçe derslerine sınıf açılması için 15 öğrenci ihtiyaç var. Ancak Kuzey Ren-Vestfalya gibi Türk kökenlilerin çok yoğun yaşadığı bir eyalette bile bazen bazı okullarda bu 15 imza bulunamıyor. Ben buna bizatihi şahidim. Etrafımda da 15 imza toplamaya çalışıp toplayamayan insanlar var. Yani insanlar bu imzayı vermekten, Türkçe dersleri için bir sınıf en azından o okullarda oluşturulacak. Bunun için imza vermekten bazen çekiniyorlar, gereksiz buluyorlar. Maalesef böyle durumlarla da karşı karşıya kalınabiliyor. Ana dilimiz bugün itibariyle bile bazı genç kardeşlerimizde, yeni nesillerde maalesef yavaş yavaş konuşmakta zorluk yaşayan kardeşlerimiz de var. Onun için önem gösterelim Türkçenin bir sonraki nesillere aktarılmasına. Türkçeyi evimizde konuştuktan sonra okullarda da en azından bu çocukların Türkçe eğitim alması için bu olanaklar sağlanıyor. Almanya'da gerçekten böyle bir imkan sunuluyor. Neden bu imkandan çocuklarımız yararlanmasın? Geciktirmeyelim. Şubat ve Mart ayları bu başvuru tarihleri. Bunu da biz de buradan hatırlatmış olalım. Evet değerli izleyicilerim, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna gelmiş olduk. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.